Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu işlem ağır bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu kağıdı toprağa gömdükten sonra on beş yirmi gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskalar tamamen bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye, öncelikle sorunuzun ne olduğuna bakalım, ona göre bir yol izleyelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizi. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün iplik büyüsünü anlatacağım. İplik büyüsü aile içinde huzursuzluk yaratmak için yapılan bir büyüdür. Bu büyü yapıldığında aile içinde herkese olumsuzluk ve sorun problem teşkil eder. Bunu kaldırmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Öncelikle telefonun ekran görüntüsü alın ve bilgisayardan çıktısını alın. Bu işlemi yaptığınızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte tamamen büyüler, muskalar hepsi ortadan kalkmış olacaktır. Arkadaşlar, öncelikle Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımımızı yapıyoruz. Bu bakımı yaptıktan sonra üzerinizdeki bu büyünün probleminin nereden geldiğini öğreniyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Görüşmek üzere.